IM Satranç kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün video serimizin ikinci videosu olacak olan vezir piyona karşı at ve merkez piyonları olacak. Yine gördüğünüz gibi beyaz bir hamle sonra vezir çıkmak istiyor. O yüzden siyahın şahlarla yaklaşması lazım piyona. Ama bu sefer durum farklı olacak. Bir önceki videomuzda oyunlar berabere bitmişti. Oyun sonu berabere olmuştu. Ama bu sefer şahın daha sıkıntılı anlar yaşadığını göreceğiz. Lafı uzatmadan hemen bakalım bu oyun sonunda fark neymiş. Şimdi tabii ki siyah şah çekerek piyona yaklaşacak. Şah B8 gelirsek siyah hamle kazanacak ve yavaş yavaş piyona yaklaşmış olacak. O yüzden şah B6 oynamamız lazım. Yine siyah yavaşça piyona yaklaşıyor. Şah A7, şah C7 fark etmez. Vezir C4, şah. Şah D8 gidelim. Çünkü şah B8, şah B6, yani şah B6 ile şah D8 arasında fark yok ama şah B8 yine siyah hamle verecek. O yüzden çok da bir önemi yok. Vezir D5, şah C7, vezir C5, şah D7 veya D8 fark etmez. Buraya da gitsek siyah vezir B6 oynayacak. Ve yine tek hamlemiz şah C8 yapmak. Yine hem piyonu koruyup hem de vezir çıkmak istiyoruz. Vezir C6. Ve şimdi şah D8 gidersek vezir B7 piyon gidecek. Şöyle göstereyim hemen, o yüzden olmuyor. Bu yüzden şah B8 oynamamız lazım. Ama dikkat ederseniz bir önceki videomuzda şahı piyonun önüne geldiğimizde pat pozisyonu oluşmuştu. Ve siyah vezirle oynamak zorundaydı. Ama burada öyle bir durum yok. Siyah, beyaz şah A8, beyaz şah A7 hala oynayabilir. O yüzden burada şahımıza yaklaşıyoruz bir hamle. Beyaz şimdi şahla oynamak zorunda. Şah A7. Çünkü şah A8 gelirse yine şah E4 gelip açmazda olduğumuzdan dolayı hiçbir işimize yaramaz. Şah A7 yine vezir çıkmayı tehdit ediyoruz ama. Vezir C7 yine açmazda siyahta olursa hamle şahla gelecek. Şah A6 gelirsek hemen siyah vezir B8 oynayıp piyonun önüne koyuyor vezirini ve şahla geldikten sonra artık burada hiçbir şey yapamıyoruz. O yüzden piyonun önüne koymasına hiçbir zaman izin vermemiz gerekiyor. Pozisyon kayıp olsa bile. Şah A8 ve burada vezir A5 şah çekiyor siyah. Son yataydan şah çektiği için şah B8 gitmemiz tek hamle ve siyah yine şahını her gittikçe yaklaşıyor. Şah C8, vezir C5, şah D7, şah B8 gidersek yine yaklaşacak şah, vezir B6, şah C8, vezir C6 ve yine şah G2'deyken ki aynı senaryo oldu ve siyah yine şahını bir hamle daha yaklaştı. Yine burada Yine aynı senaryoyu yapıp siyah bir hamle kazanacak ve şah C6, şah C8 ve burada vezir C7. Şahın gittikçe yaklaşarak vezire yardım ettiğini, hatta mat olduğunu piyon görüyoruz ve piyonu almamıza gerek bile olmadığını görüyoruz. O yüzden bu at piyonu ve birazdan göreceğimiz merkez piyonu kayıp olacak. Siyahlar veziri olan taraf burada oyunu kazanıyor. Şimdi geçelim bir sonraki piyon oyun sonumuza. Merkez piyonu. Bakalım burada ne olacak? Yine oyunun siyahlar oyunu nasıl kazanacak bunu göreceğiz. Vezir E2 şah. Şah F7 D6 fark etmez. Vezir D3 şah E7. Yine siyah klasik yaklaşma tekniğini uyguluyor. Vezir D6 geliyoruz. Ver piyonu. Şah E8. Vezir E6. Yine şah F8 gidersek böyle bir pat olma durum yok. Burada piyonu alıyor. Vezir olan taraf. Şah D8 gitmek zorundayız ve şah F3 yine bir hamle kazandı siyahlar. Şah C7. Vezir E7. Şah C8 gitmek zorundayız çünkü açmazdayız. Vezir C5. Şah B7. Vezir D6. Şah C8. Vezir C6. Şah D8 ve yine siyahlar bir hamle kazandı. Şah E4. Gittikçe şahın yaklaştığını görüyoruz. Şah E7. Vezir C7 mesela. Şah E8. Vezir E5 şah. Şah F7. Vezir D6. Şah E8. Vezir E6. Şah D8 ve yine amacımıza ulaştık. Şah D5. Bir hamle daha kazandık. Şah gittikçe yaklaşıyor piyona. Şah mesela C7 gidelim. Burada direkt vezir C6 şah çekebiliriz. Şah D8 gitmek zorunda. Çünkü şah B8 giderse piyonu kaybediyoruz. Ve burada şah E6. Gittikçe artık yaklaştık ve piyonu almamız garanti oldu. Şah E8 tek hamle. Vezir D7, şah F8, vezir F7 ve mat. Gördüğünüz gibi bu at ve merkez piyonlarında kaçtığımızda, piyonların önüne kaçtığımızda pat olmamız durumundan dolayı otomatik oyun kayıp oluyor. Vezir piyona karşı ikinci video serimiz bu şekildeydi. Vezir piyona karşı serisini bitirdik. Önümüzdeki bir başka oyun sonu serisiyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.